Parti Genel Merkeziniz tarafından saha çalışmaları etkin bir şekilde.
İYİ Parti Düzce İl Başkanı Yunus Özay Er, ülkede yaşanan ekonomik problemleri Öncü TV mikrofonuna değerlendirdi. Kendisinin de ticaretle uğraştığını hatırlatan Er, yaşanan ekonomik krizin tanımlanmadığını savundu. Sanayicinin ve esnafların önünü göremediğini ileri süren Er, eskiden hatırlarsınız, 2028 krizi bankacılık kriziydi. 1999 ve 2001 krizleri döviz kriziydi. Ama bugün yaşadığımız ekonomik krizi tanımlayamıyoruz. Çünkü bütün sektörler krizden derinleşti ve genelleştiği için bütün sektörler bundan ne yazık ki zarar görmeye devam ediyor diye konuştu. CHP İstanbul İl Başkanlığı'na mahkeme kararıyla kayyum atanmasına da değinen Er, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını belirleyecek olan Cumhuriyet Halk Partililerdir ve bu belirlenmiş olan sürece YSK tarafından mazbata verilmiş durumdadır ifadelerine yer verdi. Sözlerine CHP'nin il başkanlığında yaşanan kayyum kriziyle başlayan Er şunları söyledi.
Hukuki açıdan baktığımız zaman siyasi açıdan değerlendirmek benim haddim değil. Cumhuriyet Halk Partililerin bunu değerlendirmesi daha doğru olacaktır. Ben konuya hukuki ve siyasi açıdan bakmak isterim. Hukuki ve siyasi açıdan son derece sorunlu bir dönem. Çünkü eğer burada aklı selim bir hukuki karar çıkmazsa ve bu süreç sosyal medya ve basında takip ettiğimiz şekilde yürümeye devam ederse Türkiye'de bundan sonra yapılacak bütün seçimler, bütün kongreler üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin tartışmalı hale gelecektir. Bizim anayasal tabandaki seçim hukukumuza göre Yüksek Seçim Kurulu'nun almış olduğu kararlara yargı yolu kapalıdır, kesin kararlardır. Bunları tartışmaya açmak, bunları sonucu ne olursa olsun isterseniz butlan isterseniz mutlak butlan olarak ifade edebileceğimiz tarzda bir çerçeveye koymak bundan sonraki siyasi hayatı da etkileyecek ve istikrarı bozacak nitelikte bir durum yaratabileceği kanaatindeyim ben. Bunun olmaması adına adli mercilerin ve hukukun en aklı selim yöntemle bu işi demokratik çerçevede çözmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını belirleyecek olan Cumhuriyet Halk Partililerdir. Cumhuriyet Halk Partili delegelerdir. Ve bu belirlenmiş olan sürece YSK tarafından mazbatası verilmiş olan hangi partiden olursa olsun il başkanına, genel başkana değiştirme iradesi de yine Cumhuriyet Halk Partilerinin ya da o partilerin üyelerinin olduğunu düşünüyorum ben. Demokrasimiz açısından siyasi hayatımız ve partiler hukukumuz açısından çok sorunlu bir süreç olarak görüyorum. Umarım aklı selimle bu süreçte tamamlanır. Her parti kendi yöneticisini kendisi belirlemeye, kendi özgür iradesini kendi siyasi partisi çatısı altında yaşamaya devam eder diye sonlandırayım görüşümü.
Türkiye'de tanımlanmamış bir ekonomik krizin olduğunu öne süren Er, konuşmasına şu şekilde devam etti.
Çok uzun süredir ticaret hayatının içerisinde olan bir insanım ben. 25 seneyi geçtik.
Hayatımızın önemli bir kısmını ulusal ve uluslararası ticari çalışmalarla geçirdik. Daha önce de bu ülkede krizler oluyordu. Fakat daha önceki krizler bir şekilde diyeti ödenerek, derin kriz yaşanarak bir şekilde sonlandırılıyordu. Ve bu krizden çıkanlar, ölenler ölüyor, kalan sağlar bizimdir mantığıyla ticaret hayatı devam ediyordu. Çünkü çok keskin tedbirler alınıyordu. İşte devalüasyonlar yapılıyordu. Çok sert ekonomik tedbirlerle o kriz bir şekilde infilak ettirerek ekonomik manada daha sonra yaşanacak olan sürecin altyapısı hazırlanıyordu. Fakat bu son yaşadığımız ekonomik sıkıntı artık kriz olmanın biraz ötesine geçti. Kriz yayılıyor ve ısrarla kalifiye ve sert tedbirler alınmaktan uzak duruluyor. Bu da krizin derinleşmesine sebep oluyor. Eskiden hatırlarsınız 2008 krizi bankacılık kriziydi. 99 ve 2001 krizi döviz kriziydi. Ama bugün yaşadığımız ekonomik krizi tanımlayamıyoruz. Çünkü bütün sektörler krizin derinleştiği ve genelleştiği için bütün sektörler bundan ne yazık ki zarar görmeye devam ediyor. Ülkede faizi düşürmek, Merkez Bankası rezervlerini artırabilmek için yüksek faiz politikası izleniyor. Merkez Bankası'nın rezervleri belli bir seviyeye geliyor fakat faizler düşmüyor, piyasa reaksiyon vermiyor. Ciddi bir para kıtlığı var piyasada, ticaret dönmüyor. Konkordatolar, iflaslar hiç olmadığı kadar fazla, kapanan firma sayısı hiç olmadığı kadar yüksek boyutlara ulaşmış durumda. Dolayısıyla samimi söylüyorum, önümü göremiyorum ben de. Yani nasıl bir öngörünüz var sorunuza cevap, herhangi bir öngörüm yok. Allah devlete, millete tabii ki zeval vermesin. Allah ticaret yapan herkese, esnafa, iş adamına, sanayiciye de kolaylık versin diyorum. Öngörü sahibi olabilmemiz için statik, belirli ve ilkeli ekonomi politikalarının olması ve bu ekonomi politikalarına da piyasanın güven duyması gerekiyor. Şu anda bu durumdan çok uzağız. Çok sert, kalıcı reformlar yapılmadığı müddetçe de bu kriz ortamından çıkılabileceğini sanmıyorum ben.
Son olarak Konuralp halkının yeniden belde olması için bölge halkı tarafından başlatılan imza kampanyasına da değinen Er şunları söyledi.
Bu çok demokratik bir hak. Bunun altında ya da üstünde başka bir şey aramayı gerektiren bir süreç değil bu. Ben orada büyümüş bir, çocukluğu orada geçmiş bir insanım. Dolayısıyla oradaki bölge insanının böyle bir talebi var. Oradaki bölge insanın mevcut durumdan, tırnak içerisinde belediye başkanımızın ifadesiyle Konuralp'in il olması durumundan memnun olmuş olsa, oradaki hizmetlerden memnun olmuş olsa, orada yaşanan süreçten memnun olmuş olsa böyle bir taleple ortaya çıkmaz. Demek ki orada yanlış giden bir şey var. Bunun biraz sebebinin irdelenmesi lazım.